Allah razı olsun, binlerce kez razı olsun. Gerçekten benim dediğim kadar güzel adam, insan adam, adam gibi adam, başbakan, hakikaten önemli bir adam. Allah için.
Evet.
Yani e, ne yapmalı? Yapacağını yaptı zaten. Ev alıyor, onlara kolluyor. E, bize hakikaten söylenmesi gereken o tatlı kelimeler, yani çingene deniliyordu. İşte falan filan diyor, küçük görülüyordu. Ben bunu yıllarca söylemiştim.
Evet.
Zaten herkes bilincinde. Ama o kadar güzel savunmalar yaptı ki, o kadar güzel kelimeler etti ki bilmiyorum bunun üzerine ne söylenir.
<laughs> Değerli Kibariye.
O güzel kelimelerden sonra benim
Evet. Gönlünüzü fena halde almış. Yani, yani bütün romanlar olarak anladım.
aldı, aldı, aldı.
Peki bir diyalog geçti aranızda şarkıya başlamadan önce. Ne konuşuldu?
<laughs> Ne konuşuldu? Onu merak ediyorum.
Evet, e, haberciyiz.
Başbakanımıza önce gittiğimde yanına bir isteğiniz var mı dedim. Şarkı olarak. İstediğiniz bir şarkı var mı dedim. O kadarcık. Onun dışında e, bir şeyler konuştum ama onları söylemem.
<laughs> Peki, e,
O kadar da öğrenmeyin. O da bende kalsın.
peki çok teşekkür ediyoruz.
Ama gerçekten gerçekten çok kral bir adam ya. Allah için ya başbakanımız. Ben Allah razı olsun, istediği her şey kalbine göre versin Allah.
Ee, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Çünkü bizim romanım, romanlarımızı kollayan ilk kez başbakanımız. Çok büyüklük yaptı.
A-
Çok güzellik yaptı.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Bizi çok güzel savundu.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun onun. Her şey istediği gibi olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.